Suriye'de akan kan Kurban Bayramı'nda da durmadı. Suriye İnsan Hakları Örgütü tarafından yapılan açıklamada rejim güçlerinin dört günlük bayram süresinde muhaliflerin yoğun olduğu bölgelere düzenlediği operasyonlarda otuz beşi çocuk, on dokuzu kadın, iki yüz kırk üç kişinin öldüğü belirtildi. Açıklamada operasyonlarda onlarca evin yıkıldığı ve hasar gördüğü kaydedildi. Bu arada Esed rejimine karşı mücadele veren muhaliflerin üst düzey istihbarat yetkilisi Camaa Camaa'yı öldürdüğü açıklandı. Deir ez-Zor kentinde öldürülen Camaa'nın Suriye ordusunun en üst düzey komutanlarından biri olduğu belirtildi.
الله أكبر. تفتناز دمر يا عرب.
Suriye'ye ilişkin İngiliz The Times gazetesinin manşetinde yer alan bir iddia ise adeta kan dondurdu. Suriye'deki bir hastanede beş hafta boyunca gönüllü olarak çalışan Doktor David Nutt, meslektaşlarıyla birlikte Suriye'de kadınların ve çocukların günlük yiyecek alışverişi için oradan oraya koştururken aslında keskin nişancılara av olduklarını fark ettiklerini anlattı.
Bir gün kasıklarından, ertesi gün sol göğüsten, sonraki günde boyunlarından vuruluyorlar. Sabah saatlerinde gelen yaralılardan günün geri kalanını tahmin etmek mümkün. Sanki bir oyun gibi. Keskin nişancıların yeterli sayıda hedef vurduklarında sigarayla ödüllendirildiklerini duyduk.
David Nutt, son yirmi yılını Bosna, Libya, Çad, Sudan ve Kongo gibi savaş bölgelerinde acil servis cerrahı olarak geçirdiğini, ancak sivillerin, özellikle de hamile kadınların hedef alındığını Suriye'den başka hiçbir yerde görmediğini anlattı.
Hamile kadınların hepsi rahimlerinden vurulmuş halde geliyor. Onların amaçladıkları şey de bu olmalı zaten. Bunun ne kadar korkunç olduğunu anlatamıyorum. Genellikle bu tür durumlarda siviller çapraz ateşe yakalandıkları için vurulurlar. Ancak burada kasıtlı olarak vuruluyorlar. Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Suriye'de tedavi ettiği kişilerin yüzde doksanının sivil olduğunu söyleyen Doktor Nutt, doktorların ise depresyonda olduğunu vurguluyor.